Merhaba, kanalıma hoş geldin. Eğer kanalda yeniysen sıcak tüm coinleri ve ön satışlarını ele alıyorum. Tabii ki kripto ile alakalı birçok bilgi de mevcut. Eğer bu yüzden ilgileniyorsan abone olup bildirim zilini açabilir ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsin.
Bu videomuzun konusu bizlere doksan dolara tier sahibi yapan, ön satışlara katılım şansı tanıyan, hatta şansı değil katılmamızı sağlayan Bybit borsası. Şimdi Bybit borsasındaki e, ön satışlara katılım için şartlardan bahsedecek olursak Bybit'in şöyle bir borsada ana sayfası var. Bildiğimiz çoğu borsanın aynısı aslında. Yani ana sayfa içeriği. Buradan More butonundan Launchpad bölümüne giriyorum. Tabii ki bir e, üyeliğinizin olması lazım. Üyelik oluşturmak için de aşağıya linki bırakıyorum. Oradan tıklayarak üyeliğinizi oluşturursunuz. İşte klasik e-mail, pasaport diye oluşan bir sistem. Aşağıdan açıklamalardan linke tıklayıp üyeliğinizi oluşturursunuz. Ondan sonra geldiğinizde IZI diye şu anda bir I D O bulunmakta. Bu I D O'ya bu I D O'ya detaylıca bakacağım. Ama öncelikle sizlerle Bybit'in geçmişte yaptığı I D O'lardan e, biraz bahsedeyim ki performansını şimdiden anlamış olun. Şöyle Bybit'in bu arada kendi coin'i bir yetmiş sekiz, e, yaptığı geçmiş I D O'larda da gene var mesela Genois diye. E, A T H'ı kırk yedi x, aynı zamanda on dokuz x'te de şu anda seyretmekte. S I S diye bir I D O yapmış. O da şu anda altı buçuk x A T H, iki nokta yetmiş üç x'te de şu anda seyretmekte. Son yaptığı I D O Real ise on altı x'e kadar çıktı ve on beş x'te seyretmekte. Bu da çok güzel. Yani çoğu I D O bilirsiniz ki başladıktan hemen sonra bir dump süreci yaşar ama burada iki I D O var mesela, Gene ve Real gayet güzel yerlerde seyretmekte. Ondan sonra C B X var. yirmi x yapmış, beş x'te seyretmekte. Bu geçmişte yaptığı I D O'lar. Bu şu anki I D O'su da IZI. IZI I D O'suna katılım için şöyle şartlara bakacak olursak burada K Y C doğrulaması yapmış olmanız lazım. Şöyle Verify Now'a tıklayalım. Buradan sizden bazı şeyler isteyecek. Neler isteyecek? Zaten klasik. Türkiye'de mi yaşıyorsunuz? Türkiye'de yaşıyorum. İşte I D kart hangisiyle başvuracaksınız diyor. Ben I D kartla başvuracağımı söylüyorum. Ön yüzü ve arka yüzü ekledikten sonra Next'e basıyorum. Bundan sonra bizden bir selfie isteyecek. Hemen selfie'mizi de verelim. Selfie'yi de verdikten sonra Next'e basıp ilerliyoruz. Şimdi bir otomatik bir onay, onay yapıyor. İşte bizim selfie'mizle kimliğimizi eşleştirecek. Bu onay bittikten sonra devam edelim. Verify complete dedi. Gördüğünüz gibi level bir verified'im başarılı bir şekilde oldu. Şöyle yeniden şimdi Launchpad bölümüne geliyorum. Tekrar buraya bastığımda gördüğünüz gibi artık onaylanmış durumda oldum. Peki benden başka ne istiyor? Burada sizlerin K Y C bir level olmanızı istiyor. K Y C bir level olduk. Ek olarak bizden elli adet ve üzeri bit tutmamızı istiyor. Bit token. Bit token'i burada göstermişim. sıfır Ee, şey bir yetmiş sekiz seviyelerinde şu anda elli tanesi de şu şekilde seksen dokuz dolar ediyor. Lakin bunun farklı olayları var. Nasıl bir olay? Şimdi üyeliğinizi oluşturdunuz. K Y C'nizi doğruladınız. elli tane bit tokeninizi, e, cüzdanınızda bulundurmanız gerekiyor. Ne kadar bulundurmanız gerekiyor? Aralık ayının on beşi ile burada saatler de verilmiş. Bunlar U T C saati, üç saat ekleyerek Türkiye saatini bulabilirsiniz. Aralık ayının on dokuzuna kadar, e, her gün saat altıda fotoğraflar çekilecek. Elinizde bit tokeninizi bulundurduğunuzu kayıt etmiş olacak buraya. Kayıt ettikten sonra sizden özellikle buraya dikkat etmenizi istiyorum. Tabii beni Twitter'dan, Telegram'dan takip ediyorsanız ben bunları ay-, ayrıca paylaşacağım ama kendiniz bu işi yapacaksanız şöyle bir gün var. Mesela snapshotlar çekildi, periyotlar alındı. Ondan sonra sizin yapmanız gereken bir işlem kalıyor. O işlemde snapshot tarihleri gördüğünüz gibi burada. Bunları aldı, elli tane ortalamanızı çıkardı. Misal veriyorum size en alt yerden elli tane aldınız. Tabii ki yüz tane tutarsanız ellinin, elliden daha fazla kazanacaksınız. iki yüz tane tutarsanız daha fazla kazanacaksınız. Bundaki tek sınır on bin adet alabilecek kadar sınırınız var. Ne kadar çok tutarsanız o kadar kazanmış oluyorsunuz. E, Shava ağındaki gibi düşünebilirsiniz. Avalanche. Şimdi burada ek olarak ne var? Ayın yirmisinde gördüğünüz gibi bu snapshotlar çekildi. Elinizde olduğu ispatlandı. Ondan sonra gelip buraya biliyorsanız Huobi'deki gibi bu bitlerinizi buraya kilitlemeniz gerekiyor. sıfır altı otuz sabah altı otuzdan öğlen bire kadar bu, e, elli tane bitinizi, ortalamanız artık neyse elli yüz, bunları taahhüt etmeniz lazım. Bunları tabii ki buraya taahhüt ettiğinizde kullanmanız mümkün değil. Ş-, tabii ki işlem bitene kadar. Payınıza düşen IZI, bu ön satış için diyorum IZI, e, dağıtılan miktardan çekilecek. Yani nereden çekilecek? Bit token koymuşsunuz ya oraya. O bitin içinden çekilerek size karşılığınca, sizin de bulunduğunuz bit karşılığınca size easy'leriniz verilecek. Ondan sonra geri kalan bitleriniz ve gelen easy'leriniz de sizlere verilecek. Ondan sonra da listelenme olacak. Zaten burada direkt Bybit borsasında listelenecek. Oradan direkt satışınızı yapabiliyorsunuz. Bu da çok güzel. Aynı zamanda bu borsalardaki launchpad'lere de ben daha çok katılmayı düşünüyorum. Çünkü borsalar, e, diğer DeFi'deki platformlara göre daha güvenilir. Kendi bünyelerinde bir hacim oluşturdukları için özellikle ve coinlerinin değerini kaybetmemesi için bu launchpad, stake birçok şey özelliği kendilerine getirmekte ve bünyelerine çabucak kabul ettirebilmekteler. Bu ön satış için özet olarak gerekli olan şeyleri şimdi size sayıyorum. Öncelikle Bybit borsasına kaydolduk. Aşağıda açıklamada link var. Oraya tıkladın, kaydoldun. Gittin K Y C'ni yaptın. K Y C çok basit, gösterdim demin. Hemen de onaylandı. Sonra gittin eline elli adet ve üzeri ve katları, artık sana bağlı o elli en az alım hakkına sahip olacak. Tabii ki elli adeti tarih veriyorum hemen size. Bu ayın on beşi ile Aralık ayının on dokuzunda elinize elli adet bit bulundurmak zorundasınız. Bu bitlerinizin fotoğrafları çekildikten sonra Burada zaten sizin buranız onaylanmış olacak. Ondan sonra geleceksiniz buraya ayın bu ayın yirmisinde yine bu saatler aralığında gidip elli bitinizi buraya taahhüt edeceksiniz. Sonra sizden bitinizin içinden gerekli olan I Z I size verecekler. Bitinizin de kalan kısmını size iade edecek. Sonra da lansman dönemi çıkılmış oluyor. Gayet her şey çok basit ve e, güzel işliyor aslında diğer Launchpad projelerine göre. Videomuzun burada sonuna geldik. Ben aynı zamanda elli tane bit token'i tutup e, sizlerle hem alım zamanını hem satışını bundan sonraki I D O'larının da videosunu çekeceğim. Aynı zamanda beni Twitter'dan, Telegram'dan takip edebilirsiniz. Şöyle bir Twitter, Telegram hesabımız var. Buradan sorularınızı yöneltebilirsiniz. Ben ve arkadaşlarım sizlere yardımcı olacaktır. Ek olarak da bir Twitter hesabım var. Twitter hesabımdan da anlık gelişmeleri, e, kendi fikirlerimi paylaşıyorum. Buradan da takip ederek e, fikirlerimi ve paylaşımlarımı takip edebilirsiniz. Bana destek için kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu yararlı bulduysan videoyu beğenebilir. Videonun burada sonuna geldik. Şimdiden sana bol kazançlar.